Gıda ve enerji fiyatlarındaki artış gündemdeki yerini koruyor. Ülke TV Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk, Yeni Şafak gazetesindeki köşesinde konuya değindi. Erdoğan popülist olsaydı enerji ve gıda fiyatlarında bahar havası eserdi ifadesini kullandı.
Son dönemde artan market fiyatları ve faturalar gündemdeki yerini koruyor. Ülke TV Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk, Yeni Şafak gazetesinde köşesine konuyu taşıdı. Erdoğan popülist olsaydı şu anda enerji ve gıda fiyatlarında bahar havası eserdi ifadelerini kullandı.
Günlük politik çekişmelerden uzak, popülist vaatlerden uzak, yapabileceğini vaat etmek Erdoğan'ın siyasetteki dili. Erdoğan ne dediyse yaptı, yapmaya devam ediyor. Hatta yakın çevresi zaman zaman vaatler konusunda halkın taleplerine cevap verme konusunda ısrarcı olduğunda bile bunu yapmadı.
Hasan Öztürk, Turgut Özal'ın 12 Eylül siyasi yasaklarından sonraki sürecini hatırlattı. Özal'ın Süleyman Demirel'in siyasete dönmesinden hiç haz etmediğini dile getirdi.
Özal şöyle demişti: "Onların popülist söylemleriyle baş etmem çok zor." Gerçekten de öyle oldu. Özal, Türkiye'yi yeni bir döneme taşımıştı. Ancak vaatler silsilesinde yapılabileceklerle yapılamayacaklar arasında büyük farklar vardı. İşte o büyük farklar sırtında yumurta küfesi olmayan muhalefet açısından sorun oluşturmazken, iktidar için bütçe açığı, kaynak gibi sorunlar demekti.
Öztürk bugünlerde de yine 90'lı yılların popülist dilinin muhalefette egemen olmaya başladığını vurguladı. Muhalefetin son dönemde belirgin bir şekilde yapamayacağı şeyleri vaat ettiğine dikkat çekti.
Yıllar önce seçim vaadinde bulunan liderlere kaynağın nerede sorusu sorulurdu ve o soru üzerinden vaadin gerçek mi yoksa afaki mi olduğu konusunda kanaatler oluşurdu. En son 2019 yerel seçimlerinde özellikle Millet İttifakı ve paydaşlarının ortak adayı olan siyasetçi, İstanbul ve İstanbullular için vaatlerde bulunurken kaynak olarak da İstanbul nimet nimet cümlesini kurmuştu. Sonuçta gördük ki bir karla mücadeleyi bile doğru düzgün yapmadılar. İspark'ı bile yönetemediler. Sivrisinekle bile mücadelede sınıfta kaldılar. Nimet olarak nitelendirdikleri İstanbul'un öz kaynağını kuruttukları gibi borç batağına saplandılar.